Şubat ayında başından vurularak öldürülen taksici Musa Şimşek'in katilleri Doğan Ay'la kardeşi Güngör Ay'ın karar duruşmasında ağırlaştırılmış müebbet cezası çıktı. İki kardeşe yağma suçundan da ayrıca on dört yıl hapis cezası verildi. Manisa ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasıtlı adam öldürmek, yağmalamak ve ruhsatsız silah bulundurmak suçlarından ağırlaştırılmış müebbet istemiyle yargılanan kardeşler Doğan Ay'la Güngör Ay'ın üçüncü duruşmasında savcılığa ismini belirtmeyen bir kişinin olay gününü anlatan mektubu ulaştı. Taksici cinayetinin beşinci duruşmasında ise Doğan Ay'ın olaydan sonra aradığı iki komşusu N A ile A A'nın ifadeleri alındı. N A'nın mahkemeye verdiği ifadede olaydan sonra Doğan Ay'ın kendisini aradığını ve bir taksici öldürdüğünü itiraf ettiği ortaya çıktı. Manisa'da ikamet eden N A ile A A'nın mahkemeye ifade verdikten sonra can güvenlikleri olmadıkları gerekçesiyle İzmir'e yerleştikleri öğrenildi. Son savunmalarının alınmasının ardından hakim Doğan Ay'la kardeşi Güngör Ay'a cinayet suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Hakim ayrıca iki kardeşe yağma suçundan on dört yıl daha hapis cezası verirken Doğan Ay'a ise ruhsatsız silah bulundurma suçundan iki yıl altı ay daha hapis cezası verdi.
Aykut neler söyleyecek?
Abi Türk, ben bugün Türkiye adaletiyle gurur duyuyorum.
Altı duruşma sürdü.
Babamın kanı bir kere daha söylüyorum yerde kalmadı. Ha, temennimiz ya bu tip tane toplumun hayatını tehlikeye atan insanlar, tehdit eden insanlar bir daha çıkamasın. Ağırlaştırılmış müebbet verildi. İnşallah orası mezar olacak onlara. Bu tip insanlar hep girsinler oraya, bir daha da çıkamasınlar. Tek temennimiz bu. Başka canlar yanmasın. Başkalarının gözyaşı akmasın.